Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seviye yükseltme videosuyla sizlerleyiz. Şunu şöyle kenara alalım ve dört yıldızlarımızla başlayalım. Bugün mistik dört yıldızlarımızdan atacağız. Öncelik kimmiş? Hood'muş. Hood nerede Hood? Nerede Hood? Yukarıdadır. Heh, burada. Hood'u bire üç atacağız. Ee, ondan sonra da diğer dört yıldızımıza doğru gideceğiz. Bakalım. Çok güzel, çok güzel. Mistiklerimiz doluymuş zaten. İsabet olmuş. Tamamdır. Şunu R üç olarak yükseltelim. Tamamdır. Şimdi gidelim. Ee, başka Hood'u yükselttik. Sırada ne varmış? Juggernaut varmış. Juggernaut'ı da yükseltelim. <laughs> T üçler, T üçler bitti. Şu Juggernaut'ı da R üç olarak işaretleyelim. Çok güzel. Ee, mümkün olduğunca büyük, şöyle bunu kapatalım. Hı, büyük izolardan gitsin. Çünkü yakın zamanda mistik büyük iz-, e, büyük hero yükseltmeyeceğim. Ee, evet. Burası buraya kadardı. Bakalım. Şöyle, e, şimdi altı yıldızlarımıza bir gidelim. altı yıldızlarımıza bir gidelim. E, rütbe ikilerde güzel bir şeyler var olması lazım. Gamora'nın izosunu basalım önce. Gamora'nın izosunu basalım. Şu mistik, mistikleri, şu mutantları kurtarayım. Mistikler basılsın Gamora'ya. Mutantlara birazdan geleceğiz. Şuradan izoları alalım. Evet, kozmikler çok güzel. Kozmik geldi. Şöyle. O kozmikleri de alınca büyük ihtimalle yeter artık. Evet, çok güzel. Ee, ama daha kurtarmamız <laughs> gereken izo var. Daha kurtarmamız gereken izo. Mutantlar da gitti büyük ihtimalle. Hiç unuttum onu. Ee, Gamora biraz beklesin mi? Gitsin mi? Ee, gitsin ya. Gitsin R üçe. Kullanılır. Hı, evet. Kozmik S dörtlerde bittiğine göre. Hadi bunları da bas ya. Mutant yükseltmeyelim bugün, altın azaldı. Şuradan <clears throat> alalım alabildiğimiz kadar izomuzu. on beş seviye oldu. Kaldı otuz. Kaldı otuz. O bilim geldi ama bilim basmaya gerek var mı ya? Neyse zaten bitti gitti. Şu on yedi binliklere üzüldüm. on yedi binliklere üzüldüm ya.
Birkaç tane de dört yıldız R dört ya da R beş atabiliriz bugün belki. Altın güzel görünüyor. Güzel seviyelerde görünüyor. Bekle. Heh. Tamam. Tamam, bunu hallettik. Şimdi bir dört yıldızlara geri dönelim. dört yıldız R dört dur lan. R dört dur. Hayırdır. Şöyle dört yıldızlara bir geri dönelim. Bir rütbe dörtleri görelim. Gördük. Rütbe üçleri görelim. Gördük. Ee, elimizde hangi izodan arttı? Şöyle bir bakalım hangi izodan artmış. Göremiyoruz. Kaydırmak lazım. O zaman şöyle yapalım. Seviye yükselt nerede? Buradaymış. Aa, dört yıldızla seviye yükseltme bekleyen yok. dört, şunu kapatalım. Heh, şuradan bir izolara bakalım. Hangi izolar var elimde? Mutant var. Mutant. O zaman varsa mutant yükseltme yapmam lazım dört yıldızlarda. Gerçi altı yıldızlarda bekleyen varmış ama dört yıldız mutant. Ha, şunu kapatalım. Şimdi bakalım. Domino, e, bunlar R beş mi lan? Aa, bunlar R beş. Tamam. Bunlar, e, şey diyor, bana toz bas diyor. Archangel R üç mü? <laughs> R, R dört oğlum mu? Ha. Ee, tamam o zaman. Kitty, Kitty R iki. Kitty R iki. Ee, o zaman ne yapalım? Archangel'ı bir R beş atalım. R beşlerin sayısı artsın. Ee, aynen Archangel'ı R beşe attık. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Tamam. Başka? Elimde I S O var zannedersem. Bir de şu dört yıldızı kapatalım. Hı. Neredeydi o? Fırtına Piramit X var. Sauron var. Piramit X'in I S O'sunu basalım. Evet. Altın da azaldı. Bakalım I S O'nun durumu ne? I S O'lar kaç güne kadar indi? İki günde. Abo, bu I S O'ları yememiz lazım. Altın gidiyor. Alt, deli gibi altın gidiyor şu an. Tamam. Piramit X'i yükselttik üç kırk beşe. Mistiğimiz var. Şuradan mutantı kapatıp mistik seçelim. Bayağı karışık oldu ya bu video. Hiç beklediğim gibi düzenli olmadı. Evet, yüce büyücü varmış.
Güzel. Altının da içinden geçtik be. Hala mistik var. Oo, daha bilim geliyor. Neyse, en azından yedi yıldız gardiyanım var da oraya gider bilimler. Hadi gidelim. Şöyle bilimi açalım. Ha, seviye yükselt açık kalsın. Şuradan bilimi seçelim. Abo, daha mutantlar var. Lan bu iki gün, iki günler bitmiyor lan. <laughs> İki günler bitmiyor. Mutanta geri dönelim. Şöyle Sauron'a basalım. Evet. Daha Tekno. Oo, Tekno'ya geri, <laughs> geri döneceğiz. Tekno'ya hiç girmedik gerçi. Geri dönemeyiz. Gideriz. Tek... Aa, Tekno'da hero yok. Tamam, Gardiyan'a basalım bunları. Şu an rütbe yükseltme yapmaya kıyamıyorum. Altını, altın için. Baksana iki nokta dörde düştü. Bir yerlerden yüklü miktarda altın bulmam lazım, yoksa izo satacağım. Aha. Hadi git hadi. Yeter sana bu kadar izo. Ne, hangi sınıf görmüştüm? Kozmik gördüm zannedersem. Aynen, kozmikleri bastık. Mistik varmış. Beceri de varmış. Önce beceriyi basalım. Aman. Güzel. Şimdi bir de Mistik'e gidelim. Mistik'te de sadece yüce büyücü varmış, yazık. Oo, bitti bu da. Bu da bitti. Elimizde patladı mistikler. Neyse, dur bakayım şuradan izolarımızı, katalizörleri de alalım tabi. Tamam, dört güne indirmeyi başardık. Bir daha bir kozmiğe gidelim. Kozmik'te zannedersem bir şey yoktu ama. Ha, varmış. Evet. Ya, bu video bu kadarlık yeterlidir. Şöyle altı yıldızlara bir daha gelelim. Ya, komple, e, şampiyonlara bir daha gelelim. Evet. Bu seviye yükseltme videosunun sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz abone olmayı, e, video bu tarz videoların devamını, e, istiyorsanız beğenip, e, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.